Ayak bileği kıkırdak lezyonlarının tedavisi biz ortopedistler açısından çok önem taşır. Çünkü genellikle bu hastalar tek seferde uygun şekilde tedavi edilip başka bir ileri tedaviye ihtiyaç olmaması için çaba gösteririz. Aslında bu kıkırdak lezyonları öncelikle hastanın şikayetleri varsa, hastanın problemleri varsa ve radyolojik tetkiklerle de bu, program, bu problemler destekleniyorsa işte o zaman artroskopik dediğimiz açık olmayan kapalı yöntemlerle tedavi edilir. Bunlarda değişik yöntemler uygulanır. Önceden sadece mikro kırık yapardık. Şimdi mikro kırıkla beraber e, kök hücre ile uyguladığımız bazı çatı malzeme yöntemlerini bu bölgeye e, uyguluyoruz ve çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Bununla beraber büyük lezyonlarda, kemiğin de kıkırdak lezyonu eşlik ettiği olgularda işte o zaman kıkırdak nakilleri gündeme geliyor. Kıkırdak naklinde ne yapıyoruz? Ya kişinin kendi ekleminden, diz ekleminden aldığımız bir parçayı o bölgeye yerleştiriyoruz. Ya ama bunu yaparken de eğer uygun bir görüş mesafesi olması için yandaki kemiği keserek e, uygun bir görüş mesafesi sağlayarak yapıyoruz. Fakat bazen o kadar büyük oluyor ki bu lezyonlar, dizi de bozmak zorunda kalmış oluyoruz. İşte o zaman da kadavradan kıkırdak nakli alıyoruz. Kadavradan kıkırdak naklinde talus dediğimiz kadavra kıkırdağından çıkarttığımız parçaları kişinin kendi kök hücresinde yıkayıp hatta bu bölgelere kendi kök hücresini zemine yerleştirip öyle uyguladığımız olgular da oluyor. İşte bu olgularda artık son merhale olmuş oluyor. Dolayısıyla başka bir çare yok. En son mutlaka bütün silahlarımızı o anda kullanmamız gerekiyor. İşte bu nedenle de ayak bileği kıkırdak lezyonlarını bu konuda tecrübeli doktorlar tarafından tedavi edilmeli ve uygun tedaviler hastaya mutlaka anında yapılmalı ve hastanın rehabilitasyonu bir an önce planlanmalıdır.